Merhaba arkadaşlar. Beyza arabasına biniyor. Akülü arabasını çalıştırdı. Geri manevra yaptı. Nasıl yapacak bilmiyor o da. Beyza söyler misin nasıl yapacaksın sen? Geri vites mi attın? Aa, bayağı hızlı ha bu. Dört çeker herhalde. Dikkat et, çarpacaksın. Çarptın. Çarptın. Ya az öne doğru gel. Aa, bugün Beyza ile Beyza ile bugün arabasıyla evde videoyu çekiyoruz. Video vlog. Beyza vlog. Beyza konuşsana kızım. <laughs> Dilini mi yuttun? Bak e, gülümsüyor Beyza arkadaşlar. Konuşmasa da gülümsüyor. Bu da bir şey yani, değil mi? Evet. Ee, ne yapıyorsun şu an? Ne yapalım? Aa, ayağıma, çar- ayağıma çarpacaksın, ayağıma çarptı.
Ayağından kapalı araba.
Kaza yapacaktık az daha. Beyza sen de.
Allah!
Aa, çarptı Beyza ya.
Bir de ne yapıyorum bak.
Tekrar bak, kemerini takıyor bak.
Bak.
Beyza kemerlerini takıyor. Siz de takıyor musunuz?
Takamıyorum. Bak bu bozulmuştu, takılmıyor.
Takılmıyormuş ya. İşte ne yapacağız şimdi Beyza? Hadi bakalım ileri doğru.
Öyle dur, ne yapayım?
He, evet.
Allah! Bir hızlı olsa bir yapacağım ya da.
Aa. Bir ileri bir geri.
Ben de buna...
Beyza'nın videosu bu kadar. Bir ileri bir geri. Beyza şu an araba kullanmayı daha tam öğrenemediği için sadece ileri geri yapıyor arkadaşlar.
Ya ben, ben dışarıda yerleri dönüyorum, dönüyorum.
Dışarıda dönebiliyor ama evde dönemiyor. Evimizin salonu küçük biraz, o yüzden dönme mesafesi yok arkadaşlar.
Evet. Tam da tam da taşıyor, biliyor musun?
Yapacak bir şey yok. Evet.
Allah.
Evet. Beyza'nın böyle bir
Bir dur yerden de.
eğlencesi var işte. Böyle gidiyor. Bakın ışıkları da yanıyor. Aa, ses de geldi. Hmm. Daha yeni çalıştırdı arabayı. <laughs> Beyza'nın Audi'si. Pembe Audi'si.
Nerede ışık yanacak?
Kızlarınki pembe oluyor değil mi Beyza?
Evet.
Pembe Audi.
Arkada da yanıyor mu?
Arka, arka şeyler yanıyor. Sadece o e, çamurlukların ışıkları yanıyor. Evet evet, lambaların ışıkları, lambalar da yanıyor. Arka fren lambaları da yanıyor Beyza.
Tamam.
Onun rüzgarlıkların şeyleri de yanıyor.
Burada.
Onlar da yanıyor. Aynalarını da açar mısın? Bak yoksa kaza yapacaksın. Aynalarını aç çabuk. Trafik polisi görmesin. Geri manevra yap. Oo, bayağı ses çıkıyor ya. Nasıl bir akülü araba böyle?
Ben de bakacağım ya da da üstü açık, bunu görebiliyorum, arkama bakıyorum.
Evet evet. Arkasına bakıyormuş. Ne yapsın?
E açık da da arkaları bak.
Zaten arkası açık. Zaten görebiliyor. Üstü de açık. Aynaya gerek yok.
Allah Ekber.
Aa, çarpacaksın. <laughs> E, ışıklarına bakın ya.
Işıklara bak bak.
Işıklara bak.
Allah!
Beyza çarptı.
Allah.
Güzel.
Tekrar çarptı.
Ne yapmadım da.
Ne yapmasını istiyorsunuz?
Ama.
Ne yapmasını istiyorsun Beyza? Araba ne yapsın? Uçsun mu? Ne yapsın sana? Bir ileri geliyor, bir ileri gidiyor işte. Ne yapacak? Ne yapabilir sana? Uçsun mu bu araba yani? Kanatlansın mı?
Evet.
Nasıl kanatlanacak bu? Bu kanatlanmaz ki ya. Akülü araba bu. Kuş değil ki bu.
<laughs> Kanatları olsun.
<laughs> Kanat, kanatları olsa uçabilir değil mi?
Bak bak.
Aa, geri geri yapıyor şimdi. Eller havada. Of, vurdu ya.
Ayaklar havada durdu.
Kaza yaptı. Bir bakalım bir şey olmuş mu?
Ayaklar hava.
Aa, olmamış. <laughs> Havada, ayaklar havada.
Havada ayaklar.
Sür bakalım.
Bu da bana ucuzluk geliyor ya.
Küçük geliyor değil mi?
Ha bir de gitmiyor. Ayağım.
Çünkü vitese takmazsan gitmez.
Allah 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 Allah.
Arabayı vitese takacaksın.